Hocam zekat meselesi altında nasıldır? Bunu inşallah şöyle detaylıca bir anlatalım.
Zekat mali yükümlülüklerimizden birisi. Haliyle bu yükümlülüğü taşıyan kişi ne yapması lazım? Birikimlerini %2,5 oranında, yani 40'ta 1 oranında zekatını vermesi Allah'ın emridir, farzdır.
Evet.
Peki kim bu yükümlülüğü yapacak? Borcundan, temel ihtiyaçlarından başka nisaba ulaşacak fazlaca bir birikim olan. Bu da 80,18 gram altına tekabül ediyor. Veya bir insanın biraz altını vardır, biraz dövizi vardır, biraz TL'si vardır. Veya ticari başka kayda değer neler vardır, birikimi vardır. Bunları topladığımızda da nisap bunu geçiyorsa yine bunun %2,5'u. Şimdi seyircimizin ısrarla söylediği, bundan 2-3 sene dedi, önce dedi galiba.
Evet, bir kere hesaplamış, vermeye <clears throat> devam ediyor
Şimdi malum haliniz, yani altını, incisi, dövizi, parası olan her insan her gün belki televizyon ekranlarında altın bugün kaç lira olmuş, döviz kaç lira, artık paramız ne kadar kıymetlenmiş veya değer kaybetmiş, bunu çok iyi hesabını yapabiliyor.
diye bakıyor.
Peki gün be gün artıyorsa o zaman biz zekatımızı verirken o günkü
Artış üzerinden de hesap edeceğiz, değil mi?
artış üzerinden hesaplayacağız. Yani şöyle diyelim, eğer biz altın olarak vereceksek tamam, seyircimizin söylediği doğru. Yani artık %2,5'u şu kadar gram altın, hala o altınlar duruyorsa, bir artış, eksilme söz konusu değilse evet o kadar gram altın verecek. Ama eğer altın değil de bu altının kıymet, yani değerini verecekse o günkü değerinden. Nasıl değerinden? Yani bugün bu kardeşimiz kuyumcuya götürse, bu altınları satacak olsa kaç lira ediyor?
Hı hı.
Diyelim ki 100 bin lira ediyor. 100 bin liranın %2,5'u 2500 lira.
2500 Türk lirası.
Ödeyeceği günkü değerinden ne yapması lazım? Zekatını hesaplayıp.
Yani aslında altında olan şu değil mi hocam?
Evet.
Şimdi 100 gram altını varsa 2,5 gram altın zekat olarak hesaplayacak.
Evet. Evet. Altın olarak verecekse.
Aynen. Şayet bunu altın olarak vermeyecekse 2,5 gram altın kaç Türk lirasına tekabül ediyor?
Evet.
Şu kadar. Onu verecek. Dolayısıyla bu günden güne değişebilecek bir şey.
Tabii.
Yıldan yıla da hakeza değişiyor.
Geçen sene altının gram fiyatı şuydu, bu sene farklı. Veya o kişinin ödeyeceği gün bambaşka bir noktaya gelmiş.
Hı hı.
Ödeyeceği günkü değerini hesaplaması lazım.
Evet. Allah razı olsun.